Arkadaşlar motosikletimle ilgili hemen bir bilgilendirme yapayım. Garantiden çıkardım 7291 kilometrede. Motorda vıjlama sesi devam ediyor. Garantiye söylediğimde hiçbir şekilde yardımcı olmadılar. TVS'nin bayisinden bahsediyorum. Şu bölgede çok az böyle bir terleme var gibi. Çok böyle milimetrik. Şunları lütfen sıkın. Koparacak kadar sıkmayın. Benzin hortumları bloğa değmiyor. Tamam, yağ kaçağı bir şey yok. Burada bahsetmek istediğim bir şey var. Yine arka dişliği 41 yaptım. Tavsiye ediyorum. 5. viteste çekiş düşmüyor. 40 dişli yaptığımızda çekişin düşmesi sanırım şeyden kaynaklanıyor. Siz söyleyiverin onu. Motorun devri çok düştüğü için motor çekemiyor. Ama 41 dişte o kadar düşmüyor. Ya da 42 dişte mesela çekiş çok iyi. 5. viteste. 41 dişliden kesinlikle memnunum. Tekrar söylüyorum, 41 dişli ile 42 dişli ve 40 dişli çok farklı. 41 ve 42'de 5. viteste çekiş var. 40 dişli 5. viteste çekiş iyice düşüyor. Ama düz yolda tabi daha da hızlanıyor. Şu anda 7000 devirde 128 ile düz yolda, düzeltiyorum, 8000 devirde 128 ile 7000 devirde inanılmaz konforlu diyebilirim. 7000 devirde de 112 falan yapıyor herhalde. 110 yapıyor. Öyle bir şey. 111 mi yapıyor? Yolda akması gitmesi harika. Yolun nasıl bittiğini ben bile anlamıyorum. Apache'si olanlar arka dişliği 41, 42 ya da sürekli uzun yol yapacaklarsa 40 yapmalarını tavsiye ederim. Ama çekiş düşmesin diyorsanız 41'de çekiş çok aşırı düşmüyor. 42'de çekiş düşmüyor. Aşırı değil, düşmüyor. 40'ta birinci vitesin ilk kalkma anında sorun var. Bir de 5. viteste 40 dişlide 5. viteste hızlanmakta biraz seriliği azalıyor makinenin. Ama bir vites düşerseniz yine aynı şekilde uzamaya devam ediyor. Bir de motora JT zincir taktım. Bu da motorun düzlük performansını, zincir sürtünmesini azalttığı için yine inanılmaz performans kazandırıyor. JT zincir de tavsiye ediyorum. Motordan çok memnunum.